Gelir gelmez Trabzonspor taraftarlarının sevgilisi haline gelen Andre Onana ile gelecek sezon devam etmek oldukça zor. Çünkü Kamerunlu kalecinin sözleşmesinde kırk beş milyon euro gibi çok yüksek bir satın alma maddesi yer alıyor. Bordo Mavililerin bu sezon yaptıkları tüm transfer harcamasının yirmi üç milyon euro olduğu düşünüldüğünde Onana'yı takımda tutmak imkansız gibi. U N I T E D L A iki bin yirmi sekize kadar sözleşmesi var. Bir süredir sosyal medyada Trabzonspor, Onana'nın bonservisi için araştırma yapıyor dedikoduları vardı. Asbaşkan Zeyyat Kafkas bu dedikoduları tek kalemde yalanladı, Onana'nın bonservisi için bir araştırma yapmıyoruz. Bonservis bedeli belli zaten, kırk beş milyon euro. Kamerunlu kalecinin Manchester United ile iki bin yirmi sekize kadar sözleşmesi var. İngiliz devi sezon sonunda Onana'yı mutlak satmak isteyecektir. Bu yüzden bir fırsat ortaya çıkabilir. Onuralp ve Ahmet'e çok değer veriyor. Teknik direktör Fatih Tekke ise genç kalecileri Onuralp, on dokuz yaşında ve Ahmet'i, on sekiz yaşında, sürekli olarak Onana'yı izlemeleri konusunda uyarıyor. Kamerunlu kaleci de iki genç oyuncunun çok yetenekli olduğu üzerinde duruyor. Kendisiyle devam edilmeyecekse ikisiyle devam edilmesini sürekli tavsiye ediyor. Ayrıca tüm bildiklerini Onuralp ve Ahmet'e aktarmaya çalışıyor. Onuralp Çevikkan Fenerbahçe maçı takıma bağladı. Onana, Fenerbahçe maçında yaşananlar sonrasında takım içindeki birlikteliğin sağlanması konusunda ciddi katkı sağladı. Takım olma konusunda hızlı yol kat edilmesine sanki yıllardır Trabzonspor forması giyiyormuş gibi yardım etti. Tekke, Trabzonspor ruhunu hemen anlaması nedeniyle Onana'yı çok tutuyor.